Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizler için çok güzel yepyeni Emanet dizisinin yeni bölümünden çok güzel sahneleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Emanet dizisinde biliyorsunuz Seher en çok kır papatyaları seviyor ve papatyaları kokluyor ve bakalım biz yeni bölümünde Yaman'ın Seher'e kır papatya hediye ettiğini ve romantik sahneyi görürüz arkadaşlar. Ve dizinin diğer tarafında da İkbal kötü planları yaptı ve planı yani olmadı. Seher'in ayakları tutulmadı ve bakalım yaptıklarının cezasını çekebilecek mi? Herkes ve tüm izleyiciler İkbal'in cezasını çekmesini istiyor. Bakalım cezasını alabilecek mi? Sizler için özel kareleri sundum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda görüşmek üzere.